1. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 184 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 184 Hazırlık. Osmanlı Devleti'nin sanayi alanında Avrupa'nın gerisinde kalmasında etkili olan unsurlar hakkında neler biliyorsunuz? Cevap: Osmanlı Devleti'nin sanayi alanında Avrupa'nın gerisinde kalmasında etkili olan unsurlar arasında yetersiz eğitim sistemi, teknoloji transferinin yetersizliği, ekonomik kaynakların kötü kullanımı ve bürokratik engeller yer almaktadır. 1. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 184 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.